Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir model çıkarttım. İki sırada tamamlanıyor. Tek renk kullandım hanımlar. İki renk olduğuna bakmayın. İkisi de aynı renk zaten. Ben iki ip yürüttüm modelimi çıkartmak için. İpimi kopartmadan yedek bir tane daha ipim vardı. Üzerinde o şekilde yapıp sizlere göstermek istedim. İpimi de kopartmadan biraz daha ilerletip daha güzel oluyor modelimiz gerçekten. Modelimizin yapılışına geçmeden önce küçük bir hatırlatmayla devam edelim. Kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. İp numaramızla başlayalım. Altın Başak 357 numara hanımlar. Pembe kum boncuk kullandım. Bu boncuklarımız açık satılıyor hanımlar. 12 dizi halinde satılan iplerden almadım. Bunlar da birazcık çok fazla değil ama biraz büyüklü küçüklü arasında çıkıyor. Bu da hiç sorun değil. Model çıkarttım. Kötü durmuyor hanımlar. Gerçekten hoş duruyor. Ben rengini çok beğendiğim için bu şekilde çok az boncuğumu aldım. Bu da dediğim gibi aynı numara. Tığım 21 numara. Altı batsında 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok kibar bir modelimiz oldu. Boncuklarımız da gayet güzel duruyor. Tabi kum boncukla da yapabilirsiniz hanımlar. Elinizdeki boncukları değerlendirip bu şekilde de modelinizi yapabilirsiniz. Ben bugün pembe kullanmak istedim. Elimde de bu boncuklarım vardı. Gerçekten çok hoş, çok kibar, çok zarif duruyor. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. İlk baştan başlayıp devam edelim. Ben modelime gene devam edeceğim. İlk baştan yapılışını hemen tekrar sizlere göstermek istiyorum. İlmeğimizi Hemen şöyle bir zincir daha çekelim, daha kolaylık olsun. Hatta bir zincir daha çekebilirsiniz hanımlar. Hiç sıkıntı değil. Şimdi tığımı 3 kez doluyorum. Tığımı 3 kez doladıktan sonra herhangi bir tığ battısının içinden girdim. 2, 2, 2 ve 2 çektim. Bu tığ battısı hanımlar biraz yan yana batılmış bir 3 zincirle tığladım yan yana, çok ayrık değil. O yüzden 3. tığ battısına batıyorum. Siz eğer 3 zincirle tığlama yapıyorsanız, arasını çok çok açıyorsanız hanımlar, ikinci tığ battısına batabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu sefer de ikinci tığ battısına batarsanız belki marullanma olabilir. Yani modelimiz üst üste gelebilir. O yüzden bir tık daha yan yana yapıp böyle üçüncü tığ battısından yaparsanız modeliniz daha güzel düşecektir. Trabzanımı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Buraya hemen 4 boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim. Boncuğumu sabitledikten sonra bir zincir çekiyorum. Tığımı yine 3 kez dolayıp aynı tığ battısının içinden girdim. 2, 2, 2 ve 2 çıktım. İlk başlangıç kısmımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi araya 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine 3 kez dolayıp 3. tığ battısına batacağım hanımlar. Şimdi modelime dönüp buradan devam etmek istiyorum anlatmaya. Gördüğünüz gibi şurada hemen, pardon hanımlar, ipi katından aldım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığımı yine 3 kez doluyorum. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. 2, 2, 2 ve 2 çıktım. Pardon, tekrar baştan alalım. 3. tığ battısından girip 2, 2, 2, 2 çıktım. Buraya bir zincir, yine 4 boncuğumu alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Bir zincir çektim. Tığımı yine 3 kez doladım. Aynı tığ battısının içine girerek 2, 2, 2, 2 çıktım.
1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı yine 3 kez doluyorum. Yine 3. tığ battısından girerek 2, 2, 2, 2 çıktım. Bir zincir. Buraya yine 4 boncuğumu alıyorum. 4 boncuğumu aldım, sabitledim. Yine bir zincir. Tığımı 3 kez doladım. Aynı tığ battısının içinden girdim. 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı yine 3 defa doluyorum. 3. tığ battısına geçtim. 2, 2, 2, 2 çıktım. Buraya bir zincir. Yine 4 boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim. Bir zincir çektim. Tığımı 3 kez dolayıp aynı tığ battısının içinden giriyorum. 2, 2, 2, 2 çıktım. Yine 4 zincir. Tığımı 3 defa dolayıp 3. tığ battısından girip yine trabzanımı oluşturuyorum hanımlar. Bu şekilde modelimizin birinci sırasını tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde yaptıktan sonra hemen üst kısmına da geçelim. Hemen diğer ipimizle devam edelim. Şimdi şöyle göstereyim hanımlar. Siz başlarken hemen şöyle iki boncuğumuzun arasından ilmeğimizi sabitleyip modelinize başlayabilirsiniz hanımlar. Ben bu şekilde hemen iki boncuğumun arasından girerek başladım. Hatta o şekilde gösterelim. Buradaki iki bir taraftaki de bir tarafta kalacak şekilde boncukların ortasından girdim. İlmeğimi sabitledim. Tığımı şimdi 3 kez doladım. Aradaki 4 zincirlik olan yerden giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 2 zincir, trabzan altından girdim, kapattım. 2 zincir çektim, trabzan altından kapattım. 2 zincir, yine trabzan altından kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. Burada 2, 4, 6 oldu.
7 ve 8. 8 tane böyle pimpirik yaptıktan sonra hanımlar aynı 4 zincirli olan yere bir sık iğne ile buraya tekrar sabitlemesini yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine boncuklarımın ortasından girdim. Buraya kapattım. Tığımı 3 kez doluyorum. Aradaki 4 zincirlik olan yerden girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 2 zincir trabzan altından kapattım. 2 zincir trabzanın altından kapattım. 2 zincir kapattım. 3 oldu. 4, 2 zincir kapattım. 5, 2 zincir kapattım. 6, 2 zincir kapattım. 7, yine 2 zincir kapattım. 8. 4 zincirlik olan yerden tekrar bir sık iğne ile sabitlemesini yaptım. 3 zincir, boncuklarımın hemen ortasından girdim. Buraya sabitledim. Modelimiz bu şekilde oluyor hanımlar. Yine tığımı 3 kez dolayıp hemen burayı da yapalım. Trabzanımızı oluşturduktan sonra 2 zincirle devam ediyorum. 7.'yi yaptım. Şimdi 8.'yi de tamamladıktan sonra hanımlar hemen dibinden bir sık iğne ile sabitliyorum. 3 zincir, 2 boncuğumun hemen ortasından kapattım. Modelimizin yapılışı bu şekilde hanımlar. Gerçekten çok güzel, çok kibar bir görüntüsü var. İstediğiniz renklerle de yapabilirsiniz hanımlar. Gerçekten çok güzel, çok kibar bir model oldu.
Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.